Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber YD Pro Yayın Denizi yayınlarının altılı TYT denemesine bakacağız. Kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar öncelikle içerisinde bulunan denemeleri bu şekilde kopartarak da çözebilirsiniz. Hemen şöyle bir bakalım. Türkçe kısmında oldukça uzun paragraflar verilmiş. Sorular tamamıyla ÖSYM tarzında hazırlanmış arkadaşlar. Sosyal bilimler kısmına da bir bakalım. Matematik kısmında da oldukça yeni nesil sorular bulunuyor ve görsel anlamda da bayağı bir desteklenmiş. Şöyle geometri soruları, fen bilimleri. Deneme sonlarında optik verilmiş. Lise destek uygulamasını indirip optik oku sekmesine tıklayarak optiği okutup Türkiye geneli sıralamanıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu şekilde kazanım tablosu var. Hangi sorunun hangi konuyla alakalı olduğunu görebilirsiniz buradan. Arkadaşlar tüm soruların video çözümlerine ulaşmak için de denemelerin başında bulunan bu kare kodu okutabilirsiniz. Son olarak deneme sınav analiz tabloları verilmiş. Onu da şöyle göstereyim. Cevap anahtarı da kitabın arka kısmında bulunuyor arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.